Herkese merhaba, ben Deniz. Bir başka Dragon Age oynanış videosuyla birlikte karşınızdayım. 6. bölümdeyiz. En son Threat Remains adlı bir quest'te kalmıştık. Ancak bir bakalım. Give Minaeve an item to research. Şu görev neymiş, buna bakalım. Buradaysa eğer. Evet, burada ama içeride zaten. İçeriye girmemiz gerekiyor. Evet. Bir video girdi.
Does it trouble you?
Not really.
What's important is that your mark is now stable, as is the breach. You've given us time, and Solas believes a second attempt might succeed, provided the mark has more power. The same level of power used to open the breach in the first place. That is not easy to come by.
Clearly, you have something in mind.
We do.
<laughs> Cassandra'nın bu tavırları.
You've met Commander Cullen, leader of the Inquisition's forces.
It was only for a moment on the field. I'm pleased you survived.
This is Lady Josephine Montilyet, our ambassador and chief diplomat.
I've heard much. It's a pleasure to meet you at last.
And of course, you know Sister Leliana.
My position here involves a degree of...
She is our spy master.
Yes, <laughs> tactfully put, Cassandra.
Pleased to meet you all.
I mentioned that your mark needs more power to close the breach for good.
Which means we must approach the rebel mages for help.
And I still disagree. The Templars could serve just as well.
Biri Templar istiyor, Cullen Templar istiyor, Leliana
We need power, Commander. Enough magic poured into that mark.
Mage'leri istiyor bu tarafta Inquisition yanında.
Might destroy us all. Templars could suppress the breach, weaken it, so...
Ancak bizim görevimiz her ikisine de
Pure speculation.
bizim tarafımıza çekmek ki bu biraz zorlu bir görev.
I was a Templar. I know what they're capable of.
Unfortunately, neither group will even speak to us yet. The Chantry has denounced the Inquisition, and you specifically.
Bu hanımefendi ise benim en sevdiğim karakterlerden biri.
They still think I'm guilty.
That is not the entirety of it any longer. Some are calling you the Herald of Andraste, and that frightens the Chantry. The remaining clerics have declared it blasphemy, and we heretics for harboring you.
Chancellor Roderick's doing, no doubt.
It limits our options. Approaching the mages or Templars for help is currently out of the question.
They aren't more concerned about the breach, the real threat?
They do know it's a threat, they just don't think we can stop it.
The Chantry is telling everyone you'll make it worse.
There is something you can do.
Chantry bizim onu Breach daha da kötü hale getirdiğimizi düşünüyormuş.
A Chantry cleric by the name of Mother Giselle has asked to speak to you. She is not far and knows those involved far better than I. Her assistance could be invaluable.
Konuşuruz.
I'll see what she has to say.
You will find Mother Giselle tending to the wounded in the hinterlands near Redcliffe.
Look for other opportunities to expand the Inquisition's influence while you're there.
We need agents to extend our reach beyond this valley, and you're better suited than anyone to
Ana görevimiz artık şimdi başlıyor.
In the meantime, let's think of other options.
Inquisition'ın adını her yere duyurmak ve
I won't leave this all to the Herald.
olabildiğince fazla destek çekmeye çalışmamız gerekiyor. Bu saatten sonra işte bu operasyon map'i, haritası. Topladığımız power'ları burada topluyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki tane power'ımız var. Bir de Inquisition perklerimiz var. İlk görevimiz Hinterlands'taki Mother Giselle'le konuşmak olacak. Bunu da tabii ki table'dan bulacağız öncelikle. Şurada oluyor kendisi. Burada söylediğine göre bu savaş masasında, haritasında Inquisition ki şu an içerisinde bulunduğumuz yer yeni bölgeler bizim için açıyor ve keşfedebiliyor. Bunları da bu power'ları harcayarak atıyoruz oralara. Örneğin öncelikle Ferelden'da bir tane cost Scout Hinterland yapacağız.
Has Cassandra spoken to you about my new recruit?
Burada uygun kişileri seçip şu an kilitli bir diğer ikisi, ancak bunu yapabilecek kişiler buraya seçili geliyor.
They are not your recruits, Commander. They're ours.
Örneğin başka bir quest olduğu varsa öyle varsayalım. Bunun Secrets yani Scout the Hinterland olmadığını varsayalım. Başka bir quest olduğunda power cost'u değişebilir. 3, 2 olabilir bir yerine ve farklı seçenekleri de kullanabiliriz. Ancak burada gördüğünüz gibi bu üyeler şu an buna katılmak için uygun değil çünkü connection'ımız yok. Ya da bildiğimiz yeterli değil buraya gitmek için. O yüzden biz şimdilik orayı scout edeceğiz. Mage'lerle Templar'lar çatışıyor. Aha, direkt. Bu bizim scoutlarımızdan biri. Hera'nın kargalarına benziyor. <laughs> Yunan mitolojisindeki Hera kargalarıyla ünlü biliyorsunuz. Zeus'un yaptıklarını taşıyan, ona taşıyan.
Şimdi bu bölgeyi açtık. Bu bölgeyi açmak bize bir tane power cost'a mal oldu. Şimdi oraya hemen gidebiliriz, gitmeyebiliriz de bu seçim bize kalmış. Ancak biz şimdilik oraya hemen gitmeyi tercih edeceğiz. Cassandra, Varric ve Solas. Şimdilik 3 kişi var ekibimizde, o yüzden böyle devam ediyoruz.
Herald of Andraste. I've heard the stories. Everyone has. We know what you did at the Breach. It's an honor to meet you, my lord. Inquisition Scout Harding, at your service.
Evet.
I, well, all of us here, will do whatever we can to help.
<laughs> Harding, huh? Ever been to Kirkwall's Hightown?
I can't say I have. Why?
You'd be Harding in... No, never mind.
Ugh.
It's a pleasure to make your acquaintance.
We should get to business. The situation's pretty dire. We came to secure horses from Redcliffe's old horsemaster. I grew up here, and people always said that Dennett's herds were the strongest and the fastest this side of the Frostbacks. But with the Mage Templar fighting getting worse, we couldn't get to Dennett. Maker only knows if he's even still alive. Mother Giselle's at the crossroads helping refugees and the wounded.
Bu arada bir arkadaş YouTube'dan oyunun Türkçe yaması olsaymış güzel olmuş demiş de varsa da Dragon Age Inquisition Türkçe yaması varsa da ben
Our latest reports say that the war spread there too. Corporal Bale and our men are doing what they can to help protect the people, but they won't be able to hold out very long. You best get going.
community tarafından yapılan yama Türkçe yamana çevirilerin aslında yeterli olmadığını düşünüyorum.
No time to lose.
Birçok oya yanlış çevriliyor. Çünkü diğer doğrudan oyunu geliştiren kişilerle doğrudan iletişimleri olmadıkları için o çevirdikleri şeyin gerçekten ona mı ima ettiğini de bilmeleri gerekiyor ki çoğu çeviri bundan muzdarip. O yüzden ben Türkçe çevirileri eğer community çevirmişse pek tercih etmiyorum açıkçası. Şimdi bu arkadaşlar seviye atladı. Bizim karakterimiz two-handed kullanıyor. Bunu artıralım. Okay. Cassandra'nın kalkanı güçlü olacak. Onu açtık. Bunu da açalım. Güzel. Varric ise Trapper. Varric'in Subterfuge'una ihtiyacımız olabilir ileride çünkü bazı, gerçi Subterfuge muydu o? Dur bakayım. Ha, Picking Up bu. Buna ihtiyacımız olabilir çünkü bu ilerleyen süreçlerde aktif, hızlı davranabilmemiz için ihtiyacımız olacak.
Hangisini alsak ki? Bu dagger kullanmıyor Varric. Elimde bir crossbow var. Bir de trapper aslında. Tamam, crossbow'dan devam edelim. Güzel. Böyle bir bonusumuzu da aldık. Bu tamam, you do more damage from elevation. Yüksek taraftan daha fazla damage. Varric'i yükseğe koymaya gayret edeceğiz bunu kullanabilmesi için efektif bir şekilde. Solas da vardı değil mi? Dur. Solas'ı unuttuk. Solas'ı ne yapmıştık? Herhangi bir şeye karar vermemiştik ama buzda yoğunlaşmış. Auto level up yaptığımızda otomatik kafası bu daha önceden ne seçildiyse ona göre, onun build'ine göre ilerliyor. Solas'ı healer tadında bir şey yapabiliriz aslında. Aynen, bunu verelim. Bu otomatik olarak bariyerin canı az olan etrafında toplanmasını sağlıyor. Bir de şunu artıralım. Güzel. Ay, yanlış oldu. Heh. Okey. Save edelim. Bir bakayım. Evet, oyunda kaydediyor. Süper. Şimdi yapmamız gereken şey burayı keşfetmek olacak. Requisition Officer'la bir konuşalım. Şurada.
I've news, sir.
What is it?
See for yourself, sir.
Okey. Aldık raporu. Hinterland Puzzle Box Requisition var. Tamam. Şimdi önce buradaki kampları açmamız lazım. Şurayı açabiliriz öncelikle. Tamam. Şimdi bize en yakın olan yer güney tarafı. Yani doğru yerdeyiz. Okey. Bu bütün bölgedeki görevleri yaptığınızda büyük bir avantaj elde ediyorsunuz kaynak açısından. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Önce şu şeye gidelim. Kampa. Ha, burada bir görev varmış. Elfroot. İhtiyacımız var. Burada da bir tane var. O çıkamayacak mıyız buraya acaba? Şuradan çıkarız diye düşünüyorum ben.
Okey. Oo. Tamam. Sıkıntı yok. Sketch. Foothold. Foothold. Foothold'da sketch bulduk. Peki. Bakalım bizi nereye götürecek. Tamam. Onu aldık. Şimdi burada bir rift var. O rift'i kapatmaya çalışalım. Aynı zamanda Healing Potion kullanalım. Doğru yerdeyiz değil mi? Evet. Arkada bir şey unuttuk. Elfroot önemli. Potion upgrade için. Burada loot var. Alalım. Okey. Şimdi sürekli hareket ediyorlar. Şuradan gidelim. Evet, Rift burada. Şimdi Varric'i şuraya alacağız. Zırhlarımız ve aslında silahlarımız gayet iyi şu an. Varric'i yüksek yere koydum ki yüksekten hani verdiğimiz skill daha efektif çalışsın diye yüksekte kalması gerekiyor. Tamam. Şimdi burayı kapatabiliriz saldırmazlarsa. Bunlar saldırmadan kapatabilirsek direkt yok edebiliriz aslında da. Israrla saldırmaya devam ediyorlar. Sinir bozucu shade'ler. Pardon, wraith'ler. Shade bunlar değil. Tamam, kapandı. Zaten bir süre sonra Fate'ler kendi kendine destabilize olabiliyorlar. Yaratıkları öldürdükçe. Burada influence kazandık. Buraya. Bir de power kazandık, süper. Burada bir şey var. Hatun'un kapısında şey açılmış. <laughs> Bu hanımefendinin
You're saying the Templars have attacked your husband?
kocasının yüzüğü varmış. Onu alacağız aslında.
He was digging out. Had to be safe. They took the ring I gave him on our Wedding day in case it was.
Tamam. Şimdi şuraya devam. Doğru yöndeyiz. Ve buradan ha şurada chest var. Okay. Şurada da var bir tane. Doğru gidiyoruz. Evet. Hayır. Ha, ben yanlışlıkla scroll geri çekmişim. Bu nerede? Ha, şurada. Burada bir başka görev var. Bunun da yanlış hatırlamıyorsam arkadaşını bulmamız gerekecek.
Excuse me, have you seen another Inquisition scout? Elven woman, answers to Ritz. I'm on duty here, or I'd go look for her.
Okay. Görev yerini terk etmiyor. Güzel. Şurada bir tane elf root var. Kamp yerine geldik. Buraya kamp kurabiliriz.
This would make a good place to camp.
Şurada chest var. Buna eriştik. Güzel. Güzel. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Hop. Setup camp. Kamp kurduğumuzda otomatik olarak yenileniyor sağlıklarda.
Nothing to report.
Nothing to report dedi bu da zaten. Change party yapabiliriz. Power kazandık. Her şey yenilendi. Burada puzzle box şu an hiçbir şey yapamıyoruz çünkü bunlar <laughs> eksik. Bunları toplamamız lazım ki puzzle box'ı yapalım. Inquisition askerleri için gerekli bir şeymiş o. Şurada bir elf root var. Bunu da alalım. Evet. Burada bu neymiş? Hungarian Apostate, Strange Bedfellow. Tamam. Şuraya gidelim. O görevi de yapalım.
Dragon Age videoları aslında hemen hemen böyle sürecek. Oradan oraya koşturacağız. Ama arada başka serilere de geçiş yapabilirim. Mesela Oblivion'da ya da Skyrim'de guild'lerin görevlerini yapabiliriz. Güzel olur, eğlenceli olur. Burada bir arkadaş var. Evet. Bağırma. Ha. Güzel, o gitti. Sıra sende. Kaçma. Varric. Tepeye. Bunu alalım. Bu da gitti.
It must have been some time since the renegade Templars faced a mage of any talent.
Burada da var. Vurmadı ki bize kullanalım skill'i. Hı.
The fighting between the mages and the Templars has cost too many innocent lives.
Tamam. Güzel. Hepsini alalım. Şu taraftan devam edeceğiz. Evet, ne diyordum? Evet. Skyrim ya da Oblivion'daki Fighters Guild, Mages Guild gibi görevleri tamamlayabiliriz. Side quest'ler yapabiliriz. Farklı farklı videolarda. Belki ben aslında şey düşünüyorum. Oblivion'ın Fighters Guild görevlerinden başlayalım. Sonra Mages Guild, sonra Thieves Guild, ardından Dark Brotherhood olarak teker teker yaparız. Fighters Guild'den başlarız. Bu hafta sonu belki onu yapabilirim. Bugün evet tamam. Hafta sonu uygun olabilir. Evet, böyle Strange Bedfellows adlı görevi yapmak üzere buraya geldik. Kayıp Inquisition izcisini bulacağız. Kayıp Engizisyon izcisi.
Yukarıda olduğunu sanmıyorum. <laughs> Ama bir yere gittiğini hatırlıyorum. Evet. Yani şurada chest var. Güzel. Bunu alalım. Tamam. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Çıkamıyoruz. Şuradan. Tamam, oldu. Bu Creeping, evet şurada. Ha, şuradan atladın.
Templar deserters.
Aa, şurada chest. Bu. Evet, şematik çıktı. Bir de staff çıktı. Solas'a staff. Ama kullanamıyor. Niye? Çünkü seviyesi yetmiyor. O kadar yüksek. Okey, olur. Okey. Varric için bir şey yok. Armor verebiliyor muyuz ekstradan? Onu da armor veremiyoruz. Buna bunu da veremeyiz. Tamam. Abi bir dakika. Aksesuarlar var değil mi? Aa, kemer, Cold Resistance, Extra Potion güzel, o olur. Spirit Resistance'ı Solas'a verelim. Cold Resistance'ı da Cassandra'ya verelim. Güzel. Save ediyoruz.
Not even a challenge.
Yok oldu. <laughs> Nerede? Ha.
Thank you.
Such an irresponsible use of magic. The mages here are little more than animals.
Do you need anything? I should probably report back.
Evet, arkadaşın seni arıyor. Tamam. Şimdi ona geri döneceğiz. Böyle küçük görevleri yapmak her zaman mantıklı. Her MMORPG ve her RPG oyununda olduğu gibi. Çünkü size experience ve resource kaynak sağlıyor. Buradaki neydi acaba? Hatırlamıyorum pek. Bir başka görev. Tamam.
A Templar, I believe.
Böyle Embrium var burada. Bunu da alalım. Öyle dönelim. Başka da bir şey yok.
Kampımız oradaydı. Tamam, biz bu tarafa gideceğiz çünkü o endişeli Scout'a bilgi vereceğiz.
Damn it, Ritz, where are you?
I found Ritz and rescued her from an attack by the Templars. She's fine.
Güzel, Fast Travel'da bilgisini almış olduk artık.
Thank you. I appreciate you taking the time.
Harika. Burada bunları da bir halledelim. Sen kime vuruyorsun? O skill böyle çalışıyor.
The apostates have fled to the hills.
Harika. Şurada loot var mıdır? Varmış. Ama bunu alabileceğimizi sanmıyorum. Evet. Tamam. Karakterimizin seviyesi atlamıştı. Ona bir hemen Flow Battle. Bu pasif Shield Breaker. Chain'e gerek yok. Şu Charging Bull işe yarar, evet. Alalım. Böyle yer değiştirelim. Tamam. Okey. Şimdi şu tarafa geri dön. Burada Spinning Defense şu an aktif olsun. Bu ikisi açıldığı için siz ikisinden birini seçmeniz gerekiyor. Hangisini aktif şekilde kullanacaksınız. Mesela Solas'ta bu aktifmiş. Ama biz bunu kullanacağız. Çünkü bu tam gücü veriyor ve 5 saniye boyunca 5 saniye süresince düşüyor savunması. Verek içinde 25 metreden %900 hasar. Tamam. Yani şimdilik iş görür. Cassandra'nın tamam, bu bizi de koruyor ve şeyi hızı, yani yürüyüşü yavaşlamıyormuş. Payback Strike now taunt enemy olur. Çünkü taunt karakteri kendisi. Okey, burası tamam. Evet, burada save edelim. Bu bölümü burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.